AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı, Kahraman Şehrin Yiğit Evladı Fırat Görgel, seçim çalışmalarına start vermesinin ardından bu alandaki faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Başkan Adayı Görgel, beraberinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köyişleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Şahin ile birlikte Kahramanmaraş Tarih Kültür ve Turizm Platformu'nun ev sahipliğinde STK temsilcileri ile bir araya geldi. Geniş katılımla yapılan istişare toplantısında konuşan Milletvekili Kirişci, her zaman istişareye önem verdiklerini belirterek birlik ve beraberlik içerisinde şehrimizi yeniden ayağa kaldıracağız dedi.
Örsün etrafında çekiç sallayanlar belirli bir intizam, belirli bir disiplin içerisinde o ham demire eğer kazma olacaksa, dahra olacaksa, keser olacaksa ona en kısa sürede o şekli verirler. Biz de Allah'ın izniyle Kahramanmaraş'ın birbirinden güzel insanları, evlatları olarak inşallah hepimiz bu demirin şekil almasında olduğu gibi odaklanacağız ve çekici sallayacağız.
Daha sonra kürsüye gelen AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Şahin ise sivil toplum kuruluşlarının önemine değinerek her zaman yanlarında olacaklarını vurguladı.
Benim için STK'ların üst kuruluşu olan Tarih, Kültür ve Turizm Platformu ayrı bir yeri var, onu söyleyeyim. Çünkü hep konuşmaya geldim. Çoğunuzu belki Kahramanmaraş'ta ayrı ayrı takip ettiğim dernekler oldu içinizde. Platformlar oldu. Ankara'ya geldiğimiz zaman görüştüklerimiz oldu. Ahmet abi de bana hocam böyle bir toplantı var gelir misin dedi. Zor yetiştim yani. Bugün hatta Ankara'da işimiz vardı. Ne kadar hızlı gelebileceksem o kadar hızlı geldim, onu söyleyeyim sizinle bir arada olmak için.